Yanlışlıkla kamerayı kapatmışım. Kamera derken videoyu kapatmışım yanlışlıkla. Şimdi onu yayınladıktan sonra bu kamerayı açtım. Bundan sonra da daha Ramo göre matematik dersini çekeceğim. Bunları görün. Oğlum bak bunları görün, görün. Keşke ışınlanma. Sakın geri ışınlanma. Tamam mı? Senin ağzın Godzilla ağzı mı lan? Şerefsiz Godzilla'dan ağız çalmış. Oğlum gözüm bir saatte bir şarjda bir de çıkalım. Oo, Bonnie paşamız yerinde değil. Chica sen aşık falan mı oldun bana? Aga Chica'ya bir şey oldu Chica. Chica'ya ne oldu? Bonnie Endo ile birlikte sohbet ediyor. Kart oynuyor. Allah belanı. Allah belanı. Gelmiyor. What the Ay bu nasıl sürpriz, misafir gelmiş. Gelmiyorsalarmış. Ferdi hareket etti. Ferdi hareket etmiş lan. Ferdi abi çok korkuyorum Ferdi. Ferdi. Fer Çıkar çekil lan, Ferdi'yi göremiyorum. Chica koridoruma gelir misin lütfen, seninle bir şey konuşacağım. Oğlum üçü de buraya geldi anasını satayım. Neyse. Ferdi abi de burada. Oğlum bunlar burada olacağına buraya gelmiş. Burası yeni sahneleri herhalde. Bonnie nerede? Bonnie gitti. Oğlum Bonnie gözük. Bonnie gözük. Bonnie koridorda aga. Bonnie koridordaysa işimiz bitti.
Nasıl
Bonnie oyuna gelmiş.
Da da dum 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 da dum dum diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 dum.
Oğlum düşünsenize saat altı oluyor. Ne gülerim. Allah Allah. Gel artık oğlum. Bonnie geleceksen gel ya. Bıktım ya. Beklemek. What? Oğlum Ferdi falan mı geldi? E yok. Ne oldu o zaman? Aa! Tam kamerayı indirecektim. Aa! Yes be. Saat altı oldu. Ağlayın lan ezik bebeler. Bugün size oyun yok. <laughs> Oğlum gece başlıyoruz, sabaha kadar çalışıyoruz ya. Hay ben böyle işi. Çıkan oldu oğlum dur da bir saniye bile olmadı. Çıka. Çıkaya bir şey oldu ha bugün. Ferdi abi de gelmedi zaten.
Oh, hello. Hey. Hey, wow.
Çıkıyor. Çıka tuvalette. Çocuk tuvaleti gelmiş. Bakmayın lan. Yazık. Kamera üç neresi? Aga ben F N A F üçe ay ben F N A F'ı yapmıştım Minecraft'ta. Haritayı full yapmışım ben yanlışlıkla. Cibili cibili şak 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 cibili şak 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 cibili şak cibili şak cibili şak şak şak. Dun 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 dun. E, bir saniye. Vallahi en son ben şurada şurada izleyebiliyorum. Böyle grili mi?
Ha, sen bir şeyler getirdin ya içeriden. Ne getirdin oğlum?
Grili şarj değil mi? İşte oraya koydum. Ya videodayım.
Niye getirdin onları?
Baba teyzem geldi. Teyzem biliyorsun temizlik haftası kızmasın diye. Babuş. Salonda böyle gomacak bir şeyler varsa getirsene. Eee boni boni o.
Ben de diyorum ki Bonnie nerede? Şarjım kırk dört aga. Bir saniye, bir saniyeliğine falan telefon şarjdan çıkardım, muz alacağım. Videoda muz yiyen ilk insan olabilirim. Hadi aga, mutfağa gidiyoruz.
Ayşe saçmalama.
Tel
Baba yarın sen mi Sirkelebi?
Bir saniye aga. Babuş bana oradan bir muz ver.
Muz mu?
Ha.
Yok dur.
Meyve falan yok mu bu evde?
Bir şey yok.
Ne?
Al.
O zaman bana...
Ne çikolata ekmek yapayım sana.
Ha, çikolata ekmek, ben de onu diyecektim.
Dur annene sorayım ne yiyormuş.
Ok. Ona göre. Ay.
Ara anneni sor.
Baba ben oyundayım. Tamam aga be. Sonunda birazcık sessizlik oldu. Oh, odamdayım şimdi, rahatım. Dam dam. What the fuck? Saat yine beş. Oğlum biz oyunu bitireceğiz lan böyle gidişle hiç jumpscare yemeden. O sırada sempatikoyu bilenler. Foxy ne oluyor oğlum? Kamerayla halay mı çekiyorsun? Kamera gitti. Ananı arvadını. Senin ananı öperim bak Bonnie. Ananı öptürme bana. Bonnie ne yapıyorsun oğlum öyle bana? Boyun hareketleri. Bak bak. Yes party party man. Bonnie herhalde sen burada bekleyeceksin. Ona ne? Ona ne satayım, vallahi şans oldu. Vallahi şans oldu, ebesini satayım. Nasıl oldu lan? O sırada Bonnie tam bana jumpscare atacakmış. Ha? Ha. Altıncı geceye geliyoruz ve sonunda. Hay. Oha! Yuh! Bak Foxy an bak Bonnie anını ben senden birazcık korktum. Chica nereye gidiyorsun lan? Chica tuvalete gitti. Chica sıçacak, görüntüyü kapayın. Bura niye beyazlaşmıştı az önce?
Lan bu ekran görüntüsü müymüş? Tamam hadi ekran ananı ç- çıka bizim koridorda. Chica Godzilla ağzını yerim ben. Ham yaparım, tamam mı? Ne? Kesinlikle burada Chicacık var. Chica'ya bakalım hadi. Ne yapıyorsun Chica? İyiyim Chica. E Chica gidiyorsa ben kapıyı aç. Chica gitti, Bonnie geldi oğlum. Bunlar bana musallat falan mı oldu? E, ne oldu bu ebesini öptüğüme? Hadi ebesini öptüğüm. Şimdi git bak, Ferdi seni bekliyormuş. Öpüş. Neyse oraya söyleyeyim. Adını avradını. Annem geldi de. E- Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden de... Lan! Ben korkuyorum ha. Çünkü Ferdi falan geliyor böyle. Cugu cugu diye. Biliyordum. Konu bu. Ay Chica. Chica sen de ne ışınlanıyormuşsun be kanka. Ferdi'nin burnuna basacağım. Tamam hadi. Ben bastım mı? Ananı. Ananı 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 ananı. What the? Ay iyi ki kapıya bakmışım be. Oy. E bunlar burada ekipçe toplandı. Hay senin Bonnie'ni de sokarım ama yani. Oğlum bir kamerada bir kameradayım bir kapıdayım, ne oluyor lan? Heh, Ferdi'nin gözlerini koruyorum ha. Ferdi orada. Ferdi oğlum beşinci gecedeyiz. İyi kapatmışım. Neyse oğlum ya, ben şu kapıya bakacağım biraz. Acaba Bonnie gitmiş midir? Bonnie gitmiş aga. Chica gelmiş. Eyo. Nerede lan bu çıkık herif?
Sonu yaptık. Yes. Dun, dun, nu, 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 Friday night gonna. Hadi oğlum şunu oynayak. Altıncı night'tan devam ediyoruz. Yes! Şu anda gecenin altı olması gerek. Kameralardayım aga ben. Beni kimse tutamaz. Ferdi abi, Bonnie abi falan. Onlar hariç. Ne oluyor lan siz oğlum? Oğlum ikiniz de bir yerdesiniz ya. Ne oluyor? Fer... Çıkan yok. Bir de gel istiyorsan benim şeyime gir. Arkadan biri Ferdi gibi konuşmayı öğrenmiş, Ferdi gibi konuşmaya başlamış. Ay son anda gördüm ha. Bu şerefsiz birkaç saniye önce kapımdaydı. Ferdi'nin burnuna basmak çok eğlenceli. What the oh my gosh. No. Tamam gel Bonnie gitti. Benim işimi hep Bonnie ile fark ettiyseniz. Fark ettiyseniz konuşamadım fark ettiyseniz. Saat iki oğlum ne damdırıl damdım. Foxy de bir gelmedi ha. Foxy, Foxy kapanmış. Foxy sev, sevgilisi Foxy'yi aldatmış. Foxy evinde üzülüyor şu an. Foxy için F. Ölmedi de hani üzüldü ya o yüzden. Cibil çak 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 top çak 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 cibil çak cibil. Ana ne? Oğlum ikisi de koridorda, ikisi de bayağı tehlikeli. Ama Ferdi en te... Abla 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 abla. Chica kuzum geleceğim mi anasını? Bu sefer hiç kapıya böyle bakmadan Bonnie geldi diye anlıyorum artık. Şu hep çizgiler sağ olsun. Bonnie, Bonnie tekrar koridora geldi. Bonnie senin benimle bir ilişkin falan mı var kanka?
Aga bu arada şu F NAF altıncı gece falan bitsin. Tamir videosu gelecek. Kitaplığımı monteleyeceğiz duvara. Öyle deyince de biraz garip oldu ama neyse. Neyse artık. Kitaplığımı duvara monteleyeceğiz. İşte onun da videosunu çekeriz yine. Çünkü biz video biz videonun kendisiyiz. Çıka Godzilla, Godzilla gibi ağzına sıçayım kanka. Ananı satayım, Bonnie kapıda. Şuradan anlıyorum bakın. Eğer buraya baktığınızda Bonnie yoksa Bonnie kesinlikle kapınızdadır. Yani koridora bakın. Şu arkalara bakın. Eğer burada Chica veya Bonnie varsa burada hemencecik kapıyı kapatıyorsunuz aga. Yani varsa kapatmayın. Eğer baktığınızda yoksa hemen olduğu kapıyı kapatın. Alın size benden taktik. Çok işime yarıyor aga. Harbiden yarıyor. Bonnie abimiz koridora gelmiş. Hoş gelmiş. Vay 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 vay. Bonnie abim hoş gelmiş. Otur da şöyle Gucci takımlar. Adını. Ha. Bunlar daha şimdi kapımda değil bakın. Hay ben senin hızına sokayım kanka. Bonnie kapıda. Ferdi de orada oğlum, herkes orada ya. Zaten hep oyun biterken toplanıyorlar. Oğlum tam Bonnie'ye bakacaktım anasını satayım. Tekrar mı bitirdik lan oyunu? Aha altıncı geceyi de şak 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 şak. Aga, aga ben şimdi burada bir alkışlarım bak. Dinle. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's bir oynadık. Eğer beğendiyseniz videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.